Aynen, Ravenclaw cesur. Ravenclaw zeki, Hufflepuff.
İşte yeni projemiz.
Ne yani, kadınlar hakkında mı?
Hayır, kadın ve cinsiyet eşitsizliği hakkında.
Peki senaryomuz nasıl olacak?
Bence bir kız hakkında olsun.
E kız kullanacaksa o zaman sarı saçlı alımlı bir kız olsun.
Ya saçmalama ya.
Aynen ya, daha bizden biri olsun. Siyah saçlı, siyah gözlü, kısa saçlı olsun.
Bence de kısa saçlı olması lazım. Çünkü günümüzde çoğu kadın kısa saçlı olmasından dolayı zorbalığa uğruyor ve bu da kötü bir şey sonuçta.
O zaman senaryoyu yazmaya başlıyorum. Sahne bir. Koridorda başlasın.
O zaman koridor dolu olsun ve insanlar şöyle bir yürüsün.
Hayır, koridor boş olsun.
O zaman birkaç tane öğrenci olsun, orada da dalga geçsin.
E kim oynayacak peki?
E siz olun.
Biz mesela kenarda onunla dalga geçebiliriz.
Hatta ben arkasından delikanlı diye bağırırım.
Biraz daha abartalım bence. Daha kaba olalım.
Pişt, yakışıklı bak hele diye bağırırım ondan sonra da.
Saçın nerede senin diyelim.
Ben de sadece gülerim o zaman.
Çok acımasız oldu bu da. Koridorda bir adam kıza müdürün odasını sorsun. Hatta adamın yüzü müdürün kadın olduğunu görünce değişik bir hal alsın.
Kız da içinden kadından müdür olmaz mı diye geçirsin.
Kız o zaman spor salonuna gitsin.
Ya evet, spor konusunda biz çok egoistiz.
Kesinlikle.
Mesela basket oynayan bir grup erkek olsun. Top kızın ayağına gelsin.
Sonra da onlarla oynamak istesin.
İzin vermeyince basket atıp onları şaşırsın.
Wow, güzel basket. Bilişim dersinde de çekelim. Etrafta sadece erkekler bilgisayarı anlıyormuş gibi bir algı var.
Aynen, öğretmen bir soru sorsun, bir kız kalkacakken erkek de sen ne anlarsın diye kalksın.
E peki nasıl sonunu bağlayacağız?
Şimdi benim aklıma bir fikir geldi, dinleyin. En sonunda bizim ana karakter kızımız süper kadına dönüşüp ona eşitsizlik yapan herkesten gözlerine ışık çıkartarak intikam alacak. Komik mi?
Evet, çok saçma.
Yani bence daha ciddi bir şey olması lazım. Sonuçta çizgi film değil yani.
Ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Ne buldun?
Bakın şimdi. Şöyle olacak. Günün sonunda kız sınıfta otururken ve defteriyle uğraşan aklından da şunları geçirsin.
Kızsın, senin kafan basmaz.
Eksik etek.
Saçı uzun, aklı kısa.
Elinin hamuruyla bu işe karışma.
Sen ne anlarsın, kızsın.
Gece bu saatte bu etekle ne işin var?
Aptal sarışın.
Erkek Fatma. Elinin hamuruyla bu işe karışma.
Bu kalıpları artık yıkmalıyız. Biz süs bebeği değiliz. Biz de güçlüyüz. Biz, Biz de yaparız.
Ve film bitti.
Hayır, bitmedi.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne bugün kendimden tutamam, tutamam, tutamam. Kimseye sözüm yok. Sana ne, sana ne, sana ne, sana ne benim halimden. Gidemem, gidemem, gidemem.